Hey, katalog vakti geldi. yirmi üç Haziran iki bin yirmi beş Bim kataloğu yayında. Süper indirimler seni bekliyor. Videoda her şeyi gösteriyoruz. Hemen izle. Piliç parmak bonfile yüz altmış dokuz lira. Piliç bonfile yüz seksen dokuz lira. Bili bili yumurta otuzuncu doksan doksan lira elli kuruş. Yumurta on beş lira, bili bili altmış dokuz lira elli kuruş. Dana kıyma yüzde yirmi yağlı dört yüz gram yüz seksen dokuz lira. Piliç but incik yüz kırk dokuz lira. Piliç kalçalı but yetmiş beş lira doksan kuruş. Piliç bütün poşet doksan iki lira doksan kuruş. Dana kasap sucuk üç yüz elli gram yüz yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Kuşbaşı et dana dört yüz gram iki yüz dokuz lira. Piliç baton sucuk üç yüz gram tombik otuz beş lira doksan kuruş. Piliç kangal sucuk iki yüz elli gram tombik otuz beş lira. Piliç salam dokuz yüz gram altmış yedi lira elli kuruş. Dana en kuzu İnegöl köfte dört yüz gram yüz seksen dokuz T L. Dana ve kuzu ızgara köfte dört yüz gram yüz seksen dokuz Türk lirası. Piliç döner grill iki yüz gram kırk dokuz lira doksan kuruş. Piliç nugget üç yüz gram otuz beş lira. Yarım yağlı tost peyniri bin gram bahçıvan yüz doksan dokuz lira. Yörükoğlu yarım yağlı tost peyniri bin gram yüz doksan lira. İçim tam yağlı süzme beyaz peynir yedi yüz elli gram yüz yirmi dokuz lira. Yarım yağlı tost peyniri bin gram Vadim bin altı yüz seksen sıfır T L. İçim yarım yağlı tost peyniri bin gram iki yüz on dört lira. Tam yağlı süzme beyaz peynir yedi yüz elli gram bahçıvan yüz yirmi dokuz lira. Pınar tam yağlı süzme beyaz peynir yedi yüz elli gram yüz yirmi dokuz lira. Peysan tam yağlı eski kaşar peyniri iki yüz elli gram doksan dokuz lira elli kuruş. Ankars tam yağlı krem peynir beş yüz gram seksen dokuz lira. Peysan olgunlaştırılmış beyaz peynir altı yüz gram yüz yetmiş iki lira doksan beş kuruş. Torku ayran iki litre altmış iki lira. Dost yüzde üç virgül bir yağlı süt bir litre otuz beş lira. Binvezir tam yağlı yoğurt bin beş yüz gram elli yedi lira doksan kuruş. Dost tam yağlı yoğurt bin beş yüz gram yüz dokuz lira. Fer bin beş yüz mililitre vişne limon çilek elli dokuz lira. Adora mini üç yüz altmış mililitre ahududu limon badem yüz yirmi dokuz lira. Efsane Osmancık pirinç iki buçuk kilogram yüz yirmi iki lira elli kuruş. Şaban iri kuru fasulye bin gram elli yedi lira doksan kuruş. Şaban beyaz nohut bin gram yetmiş dokuz lira elli kuruş. Sırma Riviera zeytinyağı iki litre üç yüz yirmi dört lira. İnci siyah zeytin bir kilogram yüz yirmi beş yüz T L. İnci yeşil zeytin biber dolgulu dört yüz gram altmış dokuz lira elli kuruş. Yurdum domates salçası sekiz yüz otuz gram otuz dört lira elli kuruş. Yeşil mercimek bin gram şaban elli dört lira kırk kuruş. Ton balığı Dardanel ekonomik seksen dokuz lira. Ton balığı Süperton Super Fresh seksen dokuz lira. Beyaz sirke iki L Efer yirmi yedi lira elli kuruş. Heinz mayonez dört yüz gram elli dokuz lira elli kuruş. Heinz ketçap dört yüz altmış gram otuz dokuz lira elli kuruş. Yıldız kakaolu kremalı kruvasan üç yüz gram altmış altı lira elli kuruş.